Umorfil saf gümüş iplikli parmaklı çorap.
Ayaklarınızın terleyip kötü kokmasından rahatsız mısınız? Uzun süren seyahatler ve zorlu kamp koşullarında ayaklarınız şişiyor ve acıyor mu? Ayak parmaklarınız arasında mantar gibi sağlık sorunları yaşıyor musunuz?
%99,99 saflığında gümüş elyaf ve umorfil elyafı içeren Silverion parmaklı çoraplarımız sayesinde ayaklarınızda oluşan kötü kokulardan kurtulabilir, mantar ve benzeri sağlık sorunlarınızın tedavi sürecine destek sağlayabilirsiniz.
İpliğimizde bulunan %99,99 saflığında gümüş, oligodinamik etkinliğiyle 650 farklı türde bakterinin ve mikrobun DNA'sını parçalayarak çoğalmalarını engeller. Kullanılan saf gümüş kaplı elyafı Ökotex Standart 100 Class 1 sertifikasına sahiptir. Saf gümüş elyaf içeren ipliğimizin akredite kurumlardan alınmış antistatik, antibakteriyel ve antifungal sertifikaları da bulunmaktadır. Antibakteriyel özelliği sayesinde ürün kendi kendini temizleyebilmektedir.
Parmaklı çorapta kullanılan saf gümüş umorfil elyafları ve yüksek kalite kompakt pamuk elyaflarının karışımıyla üretilen bu özel iplik, cildinizde yaşlanma karşıtı etkinliği gösteren anti-aging testini de başarıyla geçmiştir.
Saf gümüş elyafıyla karışımda kullanılan biyopolimer yapıdaki umorfil elyafı, balık pullarından gelen kolajen peptit polimerlerini içermektedir. Umorfilin yüksek nem tutma yeteneği özellikle hassas ciltler için faydalı olup gümüşün iyon salınımı gücünü arttırmasına da yardımcı olur.
Ürünümüzde %99,99 saflığında gümüş elyaf kullanılmış olup insan sağlığı için zararlı olan nano gümüş kesinlikle kullanılmamıştır.
Ayaklarınızın konfor ve sağlığı için tasarlanan ürünlerimizi web sitemizden inceleyebilirsiniz. Silverion, saf gümüş ve umorfille gelen değer. Ayaklarınız en iyisini hak eder.